İşte 2026 hoş geldin postu. Bu ne zaman yayınlanacak belli değil mi bunun tarihi, yayınlanacağı tarihi? Bu arada bir şey kalmadı 2026'ya arkadaşlar. <laughs> Kendimizi hadi hazırlayalım. 2026'nın yayınlanacağı şey 31 Aralık, şey 30 31 mi? 31 işte Aralık'ın sonunda yayınlanacak bir post. Geleceğim bunu paylaş diyeceğim. Şimdi bu sizde böyle açık olmayabilir. Buna mutlaka bakın. Instagram'a geldim. Ben bunu buraya tanımladım ama kendime. Siz de şimdi o Instagram'ı seçtiğinizde bazı şeyleri seçmenizi isteyecek ve orada bir yol almanız gerekecek. Yani o aşamayı yapınız. İşte Facebook'a giriş yapmanızı, Meta Business'a giriş yapmanızı isteyecek. Şimdi ben Gaye Blog hesabımla buraya giriş yaptım ya. Bakın burada ben direkt bunu paylaşabiliyorum. Ama bana diyor ki bu post mu? Karusel post mu? Bakın Canva'nın içinde yapıyorum bütün bunları bu arada. Bakın Canva'nın içinde yapıyorum. Ah, keşke şöyle şeyler gelse gerçekten. <laughs> Etkileşimler gelse. Bakın hatta Reels dedim, bir ön izleme oluşturuyor diye bir şey yaptı. Tabii video olmadığı için olmadı. Ben size öyle gösteriyorum. Bakın burada seçiyorsunuz. Şimdi ben bir tane post seçtim. Bunu şimdi yayına alabilirim. Şu an ben buna bastığımda siz Gaye Sülün'ün sayfasında, Instagram sayfasında bunu görüyor olacaksınız. Ama ben bunu şöyle yapabiliyorum. Daha sonra gönderilmesi için planlayabiliyorum. Aslında şunu geleceğim buraya paylaşa. Şu üç noktaya tıklıyorum. Bakın burada bir planlama. Instagram neredeydi? Bakın şurada bir planlama var. Gördünüz mü? Tıkladım. Ben bunu, bu arada Aralık kaçmış? 31. Evet, 31 Aralık'a saatini seçeyim. İşte 00'da. Bunu ileri diyorum. Diyor ki hepsini mi paylaşalım? Hayır. Sadece işte 2026 olanı paylaş. Bakın seçtim. Bir kanal seç diyor. Bakın bu kanalları da ekleyebiliyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? LinkedIn'e ekleyebiliyorsunuz. Pinterest'e ekleyebiliyorsunuz. Bunların hepsi de size hizmet edecek kanallar. Tabii o markanın konumlandırılmasına, hedef kitlenize bağlı olarak da bir kanal seçimi yapmanız lazım. Ben bunu Instagram'da seçeceğim diyorum. Bu bir JPEG. Sayfa 2 açıklamasını yazıyorum ve planla diyorum. Hatta şunu taslak olarak kaydediyorum. Şimdi bu içerik planlama olayını burada yapmak, yani çünkü düşünsenize bütün her şeyi orada tasarlıyorsunuz ve günün sonunda ben bunu ne yapmam gerekiyordu? İndireceğim, işte Meta Business'a gireceğim. Meta Business'ta da bu arada bunu planlayabiliriz. Sürekli orada bence güncellenecek, yenilenecek gibi duruyor. Mesela burada Kağıthane Emlak'la ilgili ya da işte bir dedim hani bir şey, bir sayfa açın, onu kasmaya çalışın dedim ya ilk şeyde. Mesela hemen bir tane bir şey yapalım. İlla bunu şeyde yapmamız gerekmiyor. Bir tane burada babamın görselleri var. Mesela bir tane havlu seti koyayım.
Burada önce mesela sadece bunu Instagram'da yayınlayacağım. Kanal olarak seçiyorum. Buraya yazdım açıklamamı. Emojileri mutlaka ekleyin. Emojilerin okunma oranını etkilediği ile ilgili gerçekten bir açıklama var. İşte hemen benim emoji kütüphanesini kullanabilirsiniz ya da işte burada tek tek seçebilirsiniz. Emojilerimizi de ekledik. Burada konum ekleyebiliyorum. Emoji ekleyebiliyorum. Bu mesaj zaten şu an Meta AI diye bir şey çıktı ya hani AI'ın kullanılma alanları da Instagram'ın içine çok güzel oturacak. Şu an reklam kısmında da çok güzel çalışıyor. Benim sadece göstermek istediğim şey size planlama. Bakın ben bunu aldım. 1 Aralık'ta saat işte. Tabii bunları etkileşim saatlerinizi göz önünde alın. Mesela burada aktif zamanlar diye direkt çıkıyor Meta Business'ta. Hemen buraya bir bakalım. Kağıthane Emlak bayağıdır pasif bir sayfaydı ama muhtemelen veri yoktur. Ama sizde veriler çıkabilir. Bu aktif zamanları burada kontrol edin. Genelde mesela müşteriler Meta Business'ı çok bilmez. Hep böyle şey derim ki Facebook sayfası açmanız lazım hani reklam verebilmeniz için, Facebook mu kullanıyor millet falan. Böyle arkadaşlar, Facebook ve Instagram aslında birbirinden bağımsız değil. İkisi de reklam verme kısmında özellikle birbirine bağlanması gereken şeyler. Şu an aktif zamanım yok ama bakın planla dediğimde ne oldu? Ben bu içeriği artık istediğim şekilde bu saatte bu tarihte yayınlayacağım anlamına geliyor. Size de bunu da hızlıca göstermek istedim.